Saygıdeğer hocalarım ve tarihinde birçok başarılı, kariyerli öğrenciler yetiştirmiş, şahsımın da çok hoş anılarının olduğu, mezun olmaktan da bir o kadar gurur duyduğum, üniversitemizin pırıl pırıl, şehrimize maddi ve manevi güzellikler katan çok sevgili öğrenci arkadaşlarım. Sizlere öncelikle sağlıklı, mutlu, huzurlu ve başarılı günler dileyerek sözlerime başlamak istiyorum. Afyonkarahisar Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası olarak Afyonkarahisar merkez ve ilçelerde faaliyet gösteren serbest muhasebeci ve serbest muhasebeci mali müşavirlerin tümünün kayıtlı olduğu Türkiye'de bulunan yaklaşık seksen serbest muhasebeci ve serbest muhasebeci mali müşavirler odasından biridir. Oda olarak misyonumuz, ekonomik faaliyetleri toplum adına kayıt altına alıp denetlemek, mesleğimizin gelişimini için sürekli eğitimi etkin kılmak, mesleğimizle ilgili düzenlemelere sahip çıkmak ve katkı sağlamak, meslektaşların görüşlerini ve önerilerini önemli ve değerli olduğunu bilerek onlara iyi hizmet sunmaktır. Yine oda olarak vizyonumuz, mesleğimizin, odamızın ve meslektaşımızın toplumsal etkinliğini ve saygınlığını arttırmak, mesleğin geleceğine yön vererek mesleğimizi ve meslektaşımızı geleceğe hazırlamak, meslektaşımızın mesleki, sosyal ve kültürel gelişimine katkı koymak ve denetim mesleği ile kariyer mesleği hedeflerine ulaşmak diye kısaca özetleyebiliriz. Odamızın bünyesinde çalışan personellerde temel anlamda bir mesleki yeterlilik aramamakla beraber genellikle üniversite mezunu sosyal başarısı yüksek, ikili ilişkileri iyi, araştırıcı, mevzuatı takip edebilen nitelikteki kişileri çalıştırmak tercihimizdir. İş yükü, verimli çalışma şartları, ekonomik ve fiziki imkanlar ile sair hususları gözeterek personel ihtiyacını tespit etmek, çalıştırılacak personelin özel niteliklerini belirlemek ve istihdama karar vermek yönetim kurulunun görev ve yetkilerindendir. İlk inceleme sonucu iş için gerekli nitelikleri taşıdıkları tespit edilen adaylar mülakata çağrılır. İşe başlatılacağı görevle ilgili olarak yapılacak görüşmede uygun görülenlerin referans kontrolü yapılır. Bu işlemler sonucu ise alımına karar verilen adaylarla bu personel yönetmeliğimiz hükümlerine göre istihdam edilmek üzere sözleşme imzalanır. Mali müşavir olarak faaliyet gösteren tüm meslek mensupları odamıza kayıt olmak zorundadır. Tabi mali müşavir olmanın da bazı şartları vardır. Öncelikle üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı meslek yasamızda belirtilen bölümlerden mezun olmak şartıyla dört yıllık üniversite mezunu şartı aranmaktadır. Staj giriş sınavları yılda üç defa üst kuruluşumuz olan TÜRMOB, TESMER tarafından yapılmaktadır. Staja giriş sınavı başvuruları Aralık, Nisan ve Ağustos ayları içerisinde yapılmaktadır. Başvuru yapan adaylar Staja giriş sınavında yüz on soruluk puanlama sisteminden altmış puan alarak staja giriş sınavını kazanmış olur. Daha sonra stajlarını meslek mensubu yanında, yani bürolarda, meslek mensubu gözetiminde veya meslek mensubu denetiminde üç yıl boyunca yapma mecburiyeti vardır. Staj süresini kısaltmak için odalarımızın açmış olduğu kurslara katıldıkları takdirde dört ay veya yüksek lisans yapmak suretiyle de bir yıl staj sürelerinden kısaltma yapmak mümkündür. Kurumumuzda mali müşavir olmanın temel şartlarından olan staja başlama ya da stajı bitirme sınavlarına hazırlık için kurslarımızı düzenlediğimiz odamıza bağlı bir iktisadi işletme bulunmaktadır. Birçok odada da olduğu gibi bizim odamızda da iktisadi işletme mevcuttur. Aslında mali müşavir olmak anlattığım üzere zor bir süreç ve en önemlisi sabır isteyen bir süreçtir. Çünkü dört yıllık akademik bir bölüm mezuniyeti sonucu staja başlama sınavı ve üç yıllık staj süresi sonunda yeterlilik sınavlarıyla beraber yaklaşık sekiz yıla yakın bir zaman dilimine tekabül etmektedir. Dolayısıyla bu mesleği seçecek adayların kariyer planlamasını yaparken bu süreci mutlaka göz önünde bulundurmaları gerekmektedir. Kariyer planlaması bu noktada kişinin geleceğe ait planlarını yaparken devreye girmektedir. Yani bireyin mesleki becerisi, sosyal becerisi, çalışma prensipleri, hatta ve hatta ailesel çevresi, ekonomik durumları, hobileri, yaşamak istediği il bile çok büyük önem arz etmektedir. Günümüzde şahsi kanaatim gereğince sosyal başarı, akademik başarının yavaş yavaş önüne geçmektedir. Bu demek değildir ki akademik başarıya önem verilmiyor. Akademik başarı bir binanın temeli demek doğru olacaktır. Temel ne kadar sağlam olursa o binada o kadar sağlamdır. Fakat şu da bir gerçektir ki binanın görselliği, kullanabilirliği, bir vizyonu olmadığı takdirde o binanın hiçbir özelliği yoktur ve tercih edilme oranı da son derece düşük olacaktır. Tabii sosyal başarı, vizyon, yani bunlar çok önemli ve gelişmiş kavramlardır. Özellikle üniversite öğrencileri, üniversite yaşantısı boyunca hani sosyal başarıyı elde etmenin bir takım hani zorunluluğu demeyelim ama bir takım hani yöntemleri vardır. Bu gerek spor olabilir, gerek kültür olabilir, gerek yabancı dil olabilir, gerek insan ilişkileri olabilir. Bu gelecekteki bir başarıda doğrudan etkili olacaktır. Onun içindir ki yine şahsi kanaatimce bir iş kolu, çalışılacak bir sektör seçmeden önce mutlaka gerekli araştırmalar yapılıp ona göre karar verilmelidir. Çünkü geçen zamanın geri gelme ihtimali maalesef hiçbir zaman olmamıştır ve bundan sonra da olmayacaktır.
Sevgili öğrenci arkadaşlarım, sizlere nacizane tavsiyem üniversite yıllarını dolu dolu geçirmenizdir. Değerli hocalarınızla sürekli görüş alışverişinde bulunmanızdır ve hata yapmaktan çekinmemektir. Ama aynı hatayı ikinci yap, ikinci kez yapmaktan çekinmektir. Başarısızlıktan korkmamaktır. Ama bir başarıdan sonra da şımarmamaktır. Her bir başarının her zaman bir üstüne başka bir başarı koymak zorunda olduğunuzda asla unutmayın. Sürekli kendinizi geliştirin ve gün koşullarına göre kendinizi yenileyin, değiştirin. Yine unutmayın ki değişmeyen tek şey değişimdir. Derslerinize önem vermenin yanında birçok sosyal etkinlik, birçok spor, yabancı dil, hatta ve hatta hobilerinizi yapmanızdır. Üniversite hem akademik anlamda değer katar hem de son derece etkili bir hayat dersi vermektedir bireye. Kendim kariyer planlamamı yaparken yukarıda bahsettiğim gibi etkenlerden biri olan aile çevrem bana çok etkili olmuştur. Doğru ya da yanlış bir tercihti. O zaman bilemiyordum ama biraz mecburiyetten, biraz yaşamakta olduğum çevreden, akrabalarımdan dolayı da bu mesleği tercih ettim. Ve yaklaşık yirmi yıllık mesleki tecrübelik hayatımda bunun on yılını ofisimden çıkmayarak geçirdim. Şu anda bulunduğum konumu göze aldığımda gerekli olduğunu düşünüyorum ve o zamanın şartları gereği olduğunu da düşünüyorum. Fakat bu tecrübeden sonraki zaten serbest olarak faaliyet gösterdiğimiz için sosyal çevrenin, sosyal başarının önemini kavradım. Tabii bir zaman aldı, on yıllık bir zaman aldı. Bu kimi için beş yıl olabilir, kimi için üç yıl olabilir ama ben on yıl boyunca bir fiil ofisimde yalnız başıma çalıştım. Fakat geride kalan on yılda da şahsıma göre sosyal başarımdan dolayı bu konumda görev yapmaktayım. Ama özellikle bunları yaparken de hem kurum içi eğitimler olsun hem de kurum dışı eğitimler olsun bunlara çok önem verdim. Özellikle kurum içi eğitimlerimde kendimi sürekli geliştirmeye çalıştım. O zaman şartlarında gerek TÜRMOB'umuzda gerek odamızın verdiği eğitimlere sürekli katılmaya çalıştım. Bunlardan bazıları TÜRMOB'un düzenlemiş olduğu KOBİ T F R S eğitimi, yine TÜRMOB'un düzenlemiş olduğu bilirkişilik eğitimi, yine TÜRMOB denetim standartları ve uygulamaları eğitimi, Türk Ticaret Kanunu eğitimleri, dokuzuncu Muhasebe Forumu Kongresi ve yirminci Muhasebe Kongrelerine bir fiil katıldım. Kurum dışı eğitimlerim benim için tamamen bir sosyal sermaye, sosyal başarı çerçevesinde olmuştur. Ben Afyon'un şu anda Mali Müşavirler Odası ile beraber bir takım sivil toplum kuruluşlarında görev yaptım ve daha önce de yaptım. Bunlardan bazıları iki dönem yaklaşık altı yıl boyunca Afyonkarahisar Kızılay Şubesi'nde görev yaptım.
Yine TOSYÖV Derneği'nde yaklaşık on yıllık bir yönetim kurulu üyeliğim vardı. Yine Afyonkarahisar Belediyesi Basketbol Kulübü'nde iki yıllık yöneticilik yaptım ki bu zaman zarfında yöneticiliğimiz zamanında basketbol kulübünü Süper Lig'e çıkarttık ve bu Afyon için bir başarıydı. Afyonkarahisar'da tarihinde ilk kez bir spor kulübü Süper Lig'e çıkma başarısı gösterdi. Yine Afyonkarahisar Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı bir dernekte yöneticilik yapmaktayım. Afyonkarahisar Sivil Toplum Örgütleri tarafından yapılan seçim sonucu Afyonkarahisar ile ilgili sorunları ve yapılabilecek iş ve eylemleri gerek valilik, gerek belediye, gerekse Türkiye Büyük Millet Meclisi nezdinde dile getirmek maksadıyla on kişilik sivil toplum heyetinde görev yapmaktayım. Tabii yorulmadan, mücadele etmeden bir yere, bir konuma maddi ve manevi olarak gelmenin imkansızlığına inanıyorum ben. Ama bunları başardığınız sürece siz verdiği hazzın da tarifi yoktur. Benim şahsi fikrim ve vizyonum sabır ve mücadeledir. Bunun yanında da önemlisi insan biriktirmektir. Sermaye deyince de aklıma ilk gelen kavram bu yaşadıklarımdan sonra altına çiziyorum, sosyal sermayedir diyorum. Ve sözlerime son vermeden önce sizlere öncelikle sağlık ve huzur olmak üzere başarılı bir ömür diliyorum. Hoşça kalın.